Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncumuz Akın Akınöz'den romantik görüntüler, mutlu paylaşımlarla sizlerleyim. Dizilerde başarılı olan oyuncumuz özel hayatta da çok başarılı. Başarılı oyuncumuzun mutlu görüntülerini, aşk dolu fotolarını bir araya toplayarak sizlere takdim ediyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.